Evet. Şu anda Fransa'daki, Paris'teki pastaneleri incelemek için dışarıda dolaşıyoruz. Şu anda Concorde meydanında indik. Oradan çekim yapıyoruz. Biz el ele gidiyoruz. Bizi GM zanneder bu ibneler, biliyor musun? <laughs> Burada öyle öyle. Onun için samimi olmayalım hocam. Eskiden böyle yapanlar Japonlardı. Yani bir makine burada, kamera burada. Tam teçhizatlı kameraman Cevat Kelle. Cevat Kelle. Evet. Aynısını getirmiş koymuşlar. Kraliyet yolunda yürüyoruz. Saat 10:20. Burada bütün binalar bizim ülkemizdeki binaların versiyonu. Her taraf müze gibi. Evet.
Efendim burada bir Massimo Dutti diye bir mağaza var. İstanbul'da biz bunu hiç beğenmeyip ilgimizi çekmezdi. Ben bunu İtalyan markası zannediyordum. Halbuki ceket güzel. Nişantaşı, Nişantaşı, Teşvikiye. Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bir binası var ya. Nişantaşı. Bence Paris'in her binası öyle. Ender yeni binalardan. Yani bu yeni binayı belediyede mutlaka bir tanıdığı vardır adamın, ondan dolayı yaptırdı. Abi tanıdık vardı belediyede, köşe başına bir binayı kondurdum. Evet. Bakın bu binalar eski binalar. Geçiyoruz. Bak, Türklüğümüzü gösterdik. Kırmızı ışıkta geçtik.